Bu video on altı yaş ve üzeri izleyiciler için uygundur. Hikayeler tamamen hayal ürünüdür ve gerçek olay ve karakterlerle ilgisi yoktur.
Herkese selam. Benim adım Sari. Aslen Endonezyalıyım. İlk olarak size ailemizin efsanesini anlatmalıyım. Efsane büyük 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 babamın Suparman'ın Kanlı Aceh Savaşı'ndan sonra büyük bir aileye sahip olmak için Hollandalı valinin yardımcısı olması ile ilgili. Savaştan sonra ülkede yayılan salgınlar yüzünden veba ortalığa çıkmış. O zamanların imkanlarıyla bu hastalıktan karantina yöntemiyle mücadele etmişler. Limanları kapatmışlar. Neredeyse yiyecek kaynakları tükenmiş ve insanlar kendi çabalarıyla hayatta kalmaya çalışıyormuş. Ekim alanlarının boşalmaya başlamasıyla birlikte oralarda yabani otlar türemeye başlamış. Vadi adeta bir kahve bağımlısıymış ve en sevdiği içeceğin tedariğinde kesintiler oluşmaya başlayınca kahvesizliğe dayanamaz hale gelmiş. Kahvesizlikten bıkan vali, büyük babamdan ona en azından kaliteli tahıl bulup getirmesini istemiş. Yapacak bir şey olmadığından büyük babam yollara düşmüş. Gittiği her yerde umutsuzluğu artmış. Daha olgunlaşmamış tahıl tarlalarında solucanlar tarafından yenilen tahıllardan düzgün kahve bulmak imkansızmış. Umudunu tamamen yitirmişken bir ekim alanında düzgünce duran kahve çekirdekleri bulmuş. Biraz düşündükten sonra büyük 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 babam şansını deneyerek vali için bulduğu kahveleri pişirmiş. Vali şok olmuş. Daha önce bu kadar lezzetli bir kahve içmemiş ve daha fazla bulmasını emretmiş. Büyük babam daha fazla bulmak için yola koyulmuş ve kahveyi bulduğu yere gitmiş ve kahvenin nasıl oluştuğunu görmüş. Yerel musang hayvanları kahve ağaçlarının meyvelerini yerler ve arkalarındaki doğal halde hazır kahve çekirdeklerini bırakırlarmış. Büyük babam bunu valiye açıkça anlatmış. Vali ilk başta çok öfkelenmiş ve büyük babamı asmakla tehdit etmiş. Ama biraz yumuşadıktan sonra bunları pişirmeden önce iyice yıkadınız değil mi diye sormuş. Büyük babam da elbette diye cevap vermiş ve vali sakinleşmiş. Büyük babamın yapmış olduğu kahve hızlıca Hollandalı diğer üst düzey insanlar tarafından tanınmaya ve beğenilmeye başlanmış. Karantina kaldırıldıktan sonra büyük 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 babam bu yeni sıra dışı kahvenin ilk üreticisi ve tedarikçisi olmuş. Çok hızlı bir şekilde zenginleşmiş ve ünlü olmuş. Ama mutluluğu kısa sürmüş. Çünkü yardımcılardan biri olan Susilo Bambang Widodo büyük babama komplo kurmuş ve bütün servetiyle ününü ele geçirmiş. Bu şekilde bölgedeki en büyük üretici haline gelmiş. O zamandan beri ailemiz ay sonunu ucu ucuna getirmiş. Zor bir küçüklük geçirdim. Ama yıllar geçtikçe hayatım daha da iyi oldu.
Ama her şey pandeminin adamıza gelişiyle değişti. Yaşamak zorlaştı. Yurt dışından gelen ürünlerin teslimatları durduruldu ve herkesin ihtiyaçlarını karşılayamayan pazarlar yer aldı. Bu zor günlerde büyük babamın efsanesini hatırladım ve aklıma harika bir fikir geldi. Ben de büyük babam gibi yeni bir kahve türü icat etmeye karar verdim. Küçük ineklerimiz vardı. Onların dışkılarından yeni bir kahve türü elde etmek için kahve ağacının meyveleriyle beslemeye başladım. Ama inekler bunu yemiyordu. Ben de bunu nasıl düzeltebileceğimi düşündüm. Yemin içine farklı türden meyveler, farklı katkı maddeleri ekleyip vermeye başladım. Uzun çaba sonucunda doğru olanı buldum. İnekler bu yemi yemeye başladılar. Sonucunu görmek için beklemeye başladım ve bu o kadar da uzun sürmedi. İnekler enerji doldu ve yerlerinde duramaz oldular. Çayır boyu genç buzağlar gibi sağa sola zıplayıp durdular. Sonrasında çitleri kırıp boğaların yanına gitmeye başladılar. Başlarda bu ilgi boğaların hoşuna gitti. Ama sonra enerjik ineklerden rahatsız oldular ve çitlerin üzerinden atlayıp kaçmaya başladılar. Kahve üretimi başladı ve ilginç bir şekilde ineklerin iştahı açılmaya başladı. Yedikçe yiyorlardı. Dışkılama sonucu umduğum gibi olmadı. Kahve taneleri ineklerin midelerinde kalmıştı. O kahve taneleri için o kadar uğraştım ki ama vazgeçmeyerek ailem için para kazanmanın başka yollarını aramaya başladım. Akşamüstü babam kafasını kaşıyarak yanıma gelip ineklerin öncekilere göre daha fazla süt verdiklerini söyledi. Evet, ineklerin iştahları kahve sayesinde artmıştı. İneklerin çok enerjik olmamaları için bu karışımın optimal oranını aramaya başladım. Ama aynı zamanda çok yemeli ve çok süt vermeliydiler. Süt üretimini iki katına çıkarabildim. İnanılmaz bir başarı bu. Satışlarım artmaya başladı. Yemimi paketleyip diğer çiftçilere sattım. Onlar da sonucu hızlı bir şekilde gördüler ve önümde sıra olmaya başladılar. Genişleme zamanı olduğunu düşünüp kredi çekmeye karar verdim. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na gittim. Finansal konuları konuşmak için beni toplantıya çağırdılar. Toplantı başarılı geçti ve bana destekte bulunacaklarına dair söz verdiler. Eve döndüğüm zaman darmaduman olmuştu. Anlaşılan birisi gizli formülümü aramıştı odamda. Tüm belgeleri yanıma alıp bakanlığa götürdüğüm için çok şanslıydım. Bunu kimin yaptığını öğrenmeye karar verdim. Babamdan öğrendiğim kadarıyla güneydeki komşularımızdan birinin çok ilgili olduğunu duydum. Arabasını takip etmeye karar verdim. Bir şekilde bağ olmalıydı. Evinin yakınlarında onu takip edebilmek için uygun bir yer seçip onu takibe başladım. Güneş batmaya başladı ve her yer kızıl güzelliğe büründü. Avluyu sadece loş bir sokak lambası aydınlatıyordu. Gece yarısına doğru araba sesi duydum. Araba avluya girdi ve içinden iri yarı adamla ufak birisi indi. Hemen eve girdiler. Arabaya doğru yaklaşınca gördüklerim beni çok şaşırttı. Adamların elindeki dosyalarından birinde Bambang Incorporated yazıyordu.
Bu büyük babama tuzak kurup kariyerini batıran adamdı. Yine ailemize engel olmak istiyordu. Ne pahasına olursa olsun sonuna kadar savaşmaya karar verdim. Ama neyle karşılaşacağımı da bilmiyordum. Birkaç gün sonra televizyonda ineklerin ölmeye başladığı ile ilgili bir haber gördüm. Röportajdaki ilk kişi takip ettiğim komşumuzdu. Hayvanların bir çeşit biyolojik yem verdikten sonra ölmeye başladıklarından dert yanıyordu. Tarım sektörüne yardımcı olan bazı bağımsız örgütler bu konuyla çok hızlı bir şekilde ilgilenmeye başladı. Bağımsız bir soruşturma yürütüp nedenini buldular. Nedeni ise benim yemlerimdi. İddialarına göre ineğin meme bezleri aşırı geriliyor ve inflamasyon oluşturuyordu. Bir diğer deyişle meme kanseri oluyorlardı. Bu benim kariyerime son verebilirdi. Savaşmaya karar verdim. Sağlıklı olan kendi ineklerimizi onlara gösterdim. Fakat hasta ve ölen hayvanlar hakkında yapılan yalan haberler daha çok dikkat çekiyordu. İnsanların ölümlerini de benim yemimi yiyen ineklerin sütlerine bağlayınca bunu durdurmaya karar verdim. Araştırma dosyalarımı aldım ve Bambang Incorporated Genel Merkezi'ne gittim. Resepsiyonda kim olduğumu söyleyince direkt beni müdürün ofisine yönlendirdiler. Koca masasında kel bir adam oturuyordu. Ellerini ovuşturup gülümsedi. Karşısında otururken bu adam yüzünden mi bunca zaman ailem yokluk çekti diye düşündüm. Evet, dinliyorum seni, dedi. Yüzünde iğrenç bir gülümseme vardı. Açık konuşacağım ve her şeyi olduğu gibi size söyleyeceğim. İşte aradığınız her şey bu klasörün içinde. Size bu dosyayı iki milyar rupiye satarım. Sizin uydurmacalarınızın etkisi azalınca farklı bir markayla bu yemleri piyasaya sürerek çok para kazanabilirsiniz. Bence bu iyi bir teklif, dedim. Bir dakika sessiz kaldıktan sonra sen akıllı bir kızsın. Tamam. Ama sadece beş yüz milyon rupi ödeyebilirim. Eğer kabul etmezsen insanların da ölümünden sorumlu olmanı sağlayıp seni şikayet edeceğim, dedi. Anlaşmaya vardık. Eve döndüğümde bunları terk edip başka bir ülkeye taşınmamız konusunda ikna etmeye başladım. Onlara parayı gösterip herhangi bir yerde iyi bir iş yeri açabileceğimizi söyledim. Umarım ikna olurlar ve bir an önce gideriz. Çünkü sattığım tarifin içine yanlış bilgiler ekleyip ölçüleri değiştirdim. Anlamaları biraz zaman alır ama çok da uzun sürmez. O yüzden acele etmeliyiz. Doğru şeyi yapıp yapmadığımdan emin değilim. Nasıl sonuçlanacağını da bilmiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım bir daha görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Benim adım Marat. Salavat'ın kardeşiyim. Salavat bir hemşir. Okulları karantina yüzünden kapattıklarında çok sevindim. Bütün şehri kapattıklarında ise daha da sevindim. Karantina başlangıcı okul tatil başlangıcına denk geldi ve hiçbir şey beni rahatsız edemezdi. Bu, evde oturup bilgisayar oyunları oynayabileceğim bir rüyaydı adeta.
Kendimi hiç yalnız hissetmedim. Çünkü sosyal ağlarda arkadaşlarımla daha aktif olarak konuşmaya başladım. Çok fazla oyuncu arkadaşım var ve onlarla bir araya gelerek oyunda baskınlar düzenlemekten hiç sıkılmadık. Buna ek olarak premium özelliği karantinaya özel ücretsiz hale getirdiler. Sıkılmaya imkan yoktu. Geçen yıl sanki ihtiyacım olacağını bilerek aldığım antihemoroid yastığımı yanıma aldım. Buzdolabı karantinadan önceki indirimlerden satın alınan yiyecek ve lezzetli meyvelerle doluydu. Karantinaya girmeye hazırdım. En sevdiğim oyuncu koltuğuma tamamen yerleştikten sonra oynadığım oyundaki hesap süremin yakında biteceği ve bir an önce ödemem gerektiği aklıma geldi. E-cüzdanıma baktım ama boştu. Ödeme yapabilmek için en yakın terminale gitmem gerekiyordu ama o da komşu bölgede bulunuyordu. Seyahat belgesiz, kimliksiz gidilebilecek yerlerin rotası oluşturulup kısıtlamalar getirilmiş ve belirli yerlere belge kontrol noktaları konulmuştu. Kontrol yoğunlaşmadan önce bugün ödeme yapmak iyidir diyerek göze çarpmayan kıyafetler, tıbbi maske, eldiven giydim. Yani kalabalığın arasından sıyrılmamak için her şeyi yaptım. Evden çıkıp hedefime doğru yola koyuldum. Yolda devreye gezen polisle karşılaşmamaya çalışıyordum. Çünkü seyahat listem yoktu ve seyahat belgesinde de ölüm kalım meselesi, bilgisayar oyunu için acilen para ödemem gerekiyor. Yazamazdım ya. Dolambaçlı yollarla terminale yaklaştım ve sadece bir blok kaldığında önümde bana doğru hareket eden bir devriye arabası gördüm. Olabildiğince doğal davranmaya çalıştım ama fark ettim ki bana yakınlaştıkça bir o kadar gerginleşiyordum. Terlemeye başladım. Eğer polis beni görürse en sevdiğim oyunları bir daha göremeden beni hemen hastaneye karantinaya alırlardı. Devriye gezen polis bana doğru gelirken ona yakın olan çalılıklarda bir şey fark etti. Muhtemelen genç çiftler. Karantinadan önce biraz vakit geçirmek istiyorlardı. Ama maskeleri bile yoktu. Polisler onlarla konuşurken hızlıca uzaklaştım. Ödememi yaptıktan sonra eve koşmaya başladım. Yağ gibi akıp eve geldim. Sonunda rahatlayabildiğim kadar rahatladım ve istediğim kadar oynayabilirdim. Bir hafta çabucak uçtu. Buzdolabının içi neredeyse boşalmıştı. Bir şeylerin ters gittiğini fark ettim. Annem biraz üzgündü ve babam öfkeliydi ve sürekli bir yerleri arayıp duruyordu. Babamdan ne olduğunu öğrenmeye çalıştım ama beni tersleyerek cevap verdi. Sonra anneme gittim. İlk başta hiçbir şey söylemedi. Ama babam evde olmadığında oluşan gerginliğe dayanamayıp ağladı. Ona su getirdim ve babamın işini kaybettiğini söyledi. Çalıştığı şirketin kazançları karantina dolayısıyla epeyce düşmüştü. Ayrıca geçen ayın maaşını da ödememişler. Kardeşim de günlerdir hastanede. Anneme her şeyin yolunda olduğunu söylüyor ama annem orada neler olduğunu biliyordu. Çok fazla hasta olduğu söylentileri var ama en üzücü olan şey sevgili büyük annem. Tüm semptomları olduğu için bu virüsü koronavirüs ile enfekte olmuş gibi görünüyor ama hastanede hiçbir yer olmadığı için evde tedavi ediliyor ve karantina yüzünden annemin onu görmesine izin verilmiyor. Çok oyun oynadığımı ve durumun nasıl kötüleştiğini fark ettim. Anca güçlüler bu apokalips çevrede yaşayabilirdi. İnsanlar ise yiyecek ve tuvalet kağıdı için birbirleriyle mücadele ediyordu. Yeter. Bu durumdan uzak kalmak istemedim. Hareket vakti.
Yaptığım ilk şey, Nvidia'dan enfeksiyonun tedavisini hesaplamak için dağıtılmış sinir ağındaki ekran kartınızın gücünü kullanan özel bir program kurmaktı. Yeterince güçlü bir bilgisayarım var ve boşuna boşta kalmasını istemedim. İkincisi, ikinci bir monitör satın almak için biriktirdiğim parayı anneme vermekti. Annem ağladı ve bu paranın büyük anneme faydalı olacağını söyledi. Yapmak istediğim üçüncü şey ise büyük annemi ziyaret etmekti. Devriye deneyimi yaşadığım için dışarı çıktım. En azından eczaneden virüsün tedavisinde önerilen gerekli ilaçları aldım. Süpermarketten yiyecek aldım ve sırt çantasıyla gerçek bir stalker gibi hissederek büyükanneme gittim. Sokaklarda boş arabalar vardı. Nadiren yoldan geçenler vardı ve maskelilerdi. Biriyle karşılaştıklarında yolun karşısından geçmeye çalışıyorlardı. Sonunda büyükannemin dairesine ulaştıktan sonra kapıyı çaldım. Ama kimse bana cevap vermedi. Büyükannemin dairesinden bir dizi yedek anahtarım vardı. Kapıyı dikkatlice açtım ve içeri girdim. Dairede sessizlik vardı. Kendimi kötü hissederek yatak odasına gittim. Büyükannem sırt üstü yatıyordu ve nefes almıyor gibiydi. Bir insanın hayatta olup olmadığını kontrol etmenin tüm yollarını hatırlamaya başladım. Ama aniden büyükannem yüksek sesle hıçkırdı ve diğer tarafa döndü. Sadece derin bir uykuda olduğunu anladım. Huf! Daha önce hiç bu kadar rahatlamamıştım. Onu uyandırdım ve gecenin çok zor olduğunu söyledi. Ateşi vardı ve sadece sabaha uyutmamıştı. Tam zamanında geldim. İlaçları ve yemeği bitmişti. Ona en sevdiği çöreklerden aldım. Sohbet etmek için oturduk ve bu sırada büyükannem televizyonu açtı. Bir hemşireyle yapılan röportaj vardı. Maskeli olmasına rağmen onun kardeşim olduğunu hemen anladım. Hastanelerin kalabalık olduğunu ve herkesi kabul etmenin bir yolu olmadığını söyledi. Bu yüzden doktorlar özellikle hasta olan yalnız yaşlılara bakmaya hazır gönüllülerin yardımına ihtiyaç duyduklarını söylüyordu. Yapılacak bir sonraki işin karantina sırasında gönüllü olmak olduğunu fark ettim. Komutanlığa gittiğimde gönüllülük için başvurdum. Kendimi nasıl koruyacağıma dair ders verdiler. Antiseptik ve diğer ilaçları tanıttılar. Ve şimdi sokaklarda dolaşmaktan korkmamaya başladım. Aksine kontrollerde geçiş belgemi gururla gösterdim ve tereddüt etmeden geçişime izin verdiler ve hatta bazıları teşekkür etti. Babam uzaktan yeni bir yüksek ücretli iş buldu. Büyük annem iyileşti ve koronavirüs belirtileri, ne yapılması gerektiği ve olup olmadığı konusunda şüphelenen arkadaşlarına tavsiyede bulundu. Zamanla durum iyileşmeye başladı. Biz enfeksiyonun yayılmasını kontrol altına aldık. Öğrendiğime göre sadece ortak bir çaba ile tüm enfeksiyonlara karşı koyabiliriz. Sadece oturmak değil, genel karantina kurallarını ihlal etmeden başkalarına aktif olarak yardım etmek gerekir. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hasta olmayın ve sadece birlikte kazanabileceğimizi unutmayın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.